Evet arkadaşlar. Part 2'ye devam ediyoruz. Onu öyle ortalıkta bırakamayız. Bir korku böyle falan diyor. Devam edin diyor. Onun üstüne giydik yani, fazla bir şey yok. Kanka ne haber ya? O yanmıyor kanka, bana biraz ateşlesene. Yok kanka yok. Ya arkadaşlar siz böyle bunun gibi yapmayın. Çok kötü bir şeydir. Aynen arkadaşlar. Videoyu durdurup orada köşede alt köşede söylediğine bakın. Tesisin içine girmek için parmak izi tarayıcı, kendi parmağını taratmak için parmağını kes, onu kullan. Oo, ama çok kötü olacak. Oh my god. Hey. Mallar bu biliyor mu? Bırakalım biraz uyusun ya. Sen ayağa. Ses de güzelmiş ya şarkının. Şşş, niye söyledin yerimizi ya? Bir şekilde de olmaz ki. Ana öldürdü ya. Aa, bu adam değil. Aa, siz öyle uçarsınız öyle. Devam et. Devam et. Görüşmek istiyor. Mallar yanında mı peki? Bir şeyler tespitini falan bahsetti. Tamam, görüşürüz.
Öldüm. Evet arkadaşlar, Eğlence Burada kanalının part 2 ile burada bitti. İyi günler, istirahatler diliyorum.